Bu yükseliş devam edecek mi? Bugün özelinde ne oldu? Finans analisti Sayın İslam Memiş'e soracağız. İslam Bey, iyi akşamlar.
Gülden Hanım iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Hem seçim öncesi hem seçimden sonra sizinle o kadar çok konuştuk ki dedik ki 30 lira olur mu olmaz mı?
Evet.
Bu kadar yükselir mi derken bugün ne oldu İslam Bey? Onu sorayım yekten.
Yani sizin de az önce beyan ettiğiniz gibi yeni bir rekor fiyatlamalar halen her geçen gün tazelenmeye devam ediyor. Başı dolar çekiyor. Dolar kuru nereye? Diğer yabancı para birimleri oraya. Dolar nereye? Gram altın ve diğer emtialar oraya. Ve dolayısıyla da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararından önce beklentiler düşük olduğu için, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın 300-350 baz puan gibi bir faiz artırma fiyatlanması yapılıyor. O yüzden yüksek bir tansiyon var ve içeride dolar kuru serbest bırakıldığı için dövize olan talebin bir miktar daha arttığını gözlemliyoruz. Bu gerçekler ışığında Türk lirasındaki değer kayıplarının biraz daha hızlandığını söyleyebilirim. Dolar kuru 27 lira seviyesinin üzerindeydi. Şu an itibariyle 26.93 lira seviyesinde.
Şimdi Perşembe günü açıklanacak Merkez Bankası kararı var. Orta beklenti siz de bahsettiğiniz 2,5-3'lük bir artıştan söz ediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla biraz sebep on. Bir de Sayın Memiş, biz az önce aktardık, Sayın Cumhurbaşkanı'nın devam eden bir ziyareti var. Önemli bir ziyaret, önemli anlaşmalar da yapılıyor. Tüm bunlar yaşanırken bunların bu fiyatların bu kadar yükseliyor olmasının altında da acaba başka sebepler de var mıdır yok mudur diye de gelen sorular da var. O yüzden neden oldu, niye bugün böyle bir yükselişten söz ediyoruz diye sormak istedim.
Şimdi dolar kurunda yaşanan bugünkü yükselişler ve gelecek aylarda yeni zirvelerin yaşanacak olmasını biz piyasalarda normal bir fiyatlama olarak gözlemliyoruz. Tabii ki vatandaşların seçimden sonra bu kadar agresif yükselişler kısa vadede görmesi onları şaşırtabilir. Ama teknik olarak yorumlamak gerekirse bugüne kadar ekonomik hataların karşılığında, baskılanan kur karşılığında bu kadar kur ataklarının yaşanmasını normal olarak karşılıyoruz ve yeni ÖTV zamları ve her geçen gün yeni zamların gelmesi. Bu da enflasyonu tetikleyeceği için Türk lirasındaki değer kayıpları, ticari pazarda biraz daha durgunluk yaşaması, Türkiye ekonomisinin biraz daha durgunluk, tamamen bir durgunluk değil de alım gücünün biraz daha azalmasıyla alakalı riskler oluşmaya başladı. Bu da kur ataklarını beraberinde getirdi. Türk lirasındaki değer kayıplarını beraberinde getirdi. Bizim için aslında ortada sürpriz yok. Yani yakın tarihte 28 ve 30'lu rakamları konuşmamız da mümkün olabilir. Ama bu kadar agresif yükselişler kısa vadede yaşandığı için mutlaka bir soğuma, bir ara nefes alma gibi süreçler de zaman zaman olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın muhtemelen yarın veya Yarından sonra veya hafta sonuna kadar açıklayacağı Körfez ziyaretlerindeki anlaşmalar ve sıcak para akışlarıyla alakalı yapacağı sunumlar mutlaka etkili olacaktır ama bunlar hemen kısa vadede Türkiye ekonomisine sıcak para girişini hızlandıracak gelişmeler olduğunu ben tahmin etmiyorum. Zamana yayılan, farklı sektörlere yayılan bir sıcak para akışı mutlaka olacaktır.
Çok kısa noktalayacağız. Devam edecek mi? 30'ları aşan işte hem dolarda hem euroda hem altında.
Evet, şu andaki ekonomik koşullar ve sancılı bir süreç var karşımızda ve derin belirsizlikler var. Bu süreçte yükselişlerin devam edeceğini söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın İslam Memiş değerli katkılar için.
Sağ olun.